80 günlük bir ara vermiştik. Malum bir salgın vardı. 80 gün iş yerlerimiz kapalıydı. Artık Haziran'ın birinden bu yana iş yerlerimizi açtık. Özlemiştik zaten. Çalışmayı özlemiştik. Katma değer üretmeyi özlemiştik.
Bir süre önce başlayan normalleşme süreci esnafın da işlerini hareketlendirmeye başladı. Pandemi sürecinde uygulanan yasakların kalkmasıyla turizm de yavaş yavaş canlanıyor. Edirne'yi ve tava ciğerini özleyenler günü birlikte olsa kente gelerek bu özlemlerini gideriyor. Esnaf sınır kapılarının da açılmasını ve eski hareketli günlere kavuşmayı bekliyor. Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğer Kalite Koruma Derneği Başkanı Bahri Dinar, Edirne'nin Türkiye'nin en çok turist çeken illerinden biri olduğunu hatırlatarak bu dönemde yine ilk 3 il arasında yer almayı istediklerini söyledi.
Yani iş yerlerimizi açtık. Özlemiştik zaten. Çalışmayı özlemiştik. Katma değer üretmeyi özlemiştik. Hiç olmazsa bizim tesellimiz kendi işlerimiz açıldı, işimizin başına psikolojik olarak düzeldik. Çünkü biz Türk milleti çalışmayı sever insanlarız. Öyle evde yatacak insanlar değiliz biz. Çalışmayı özlediğimiz için psikolojimiz de düzeldi burada. Çalışıyoruz. Yavaş yavaş işler açıldı. İşte İstanbul'daki sokağa çıkma yasağının kalkması, büyük illerdeki sokağa çıkma yasağının Türkiye genelinde yavaş yavaş kalkması turizmi canlandırdı. Zaten Edirne demek turizm demek. Burası dünyanın en tarihi ve turistik kentlerinden bir tanesi. Ziyaret edilmesi gereken en baştaki kentlerinden bir tanesi. Malum bundan önce zaten biz turizmde Türkiye genelinde ilk üçe gidip geliyorduk. Hani İstanbul, Antalya, Edirne. Bazen İstanbul, Edirne, Antalya oluyordu. Şimdi tekrar onu toparlamamız gerekiyor. Yani yine turizmde Türkiye'nin en çok turist çeken illerinden bir tanesi olmamız gerekiyor. Bu da gene ilk üç iddiamız var. Bu iki olur, bir olur ama iddialıyız onda ve ona göre de hazırlandık.
Bahri Dinar, sınır kapılarının da açılmasıyla esnafın işlerinin daha da hareketlenmesini beklediklerini kaydetti.
Korona kurallarını unutmadık. İşte bakın burada masalarımız sosyal mesafeye ayarlı masalar. Üzerlerinde dezenfektanlar var, kolonyalar var. Girişlerde dezenfektanlar var. İnsanları birbirine, yani ne diyoruz? 3 tane şey olmazsa olmazımız. Maske, mesafe. Bunlar olmazsa olmazı bu işin. Mekanlarımızı ona göre hazırladık. Bütün ciğerci arkadaşlarımız ve bütün esnaf arkadaşlarımız ona göre hazırladılar. Artık otellerimiz yavaş yavaş açılmaya başladı. Ve tabii ki dört gözle beklediğimiz Kapıkule sınır kapısının açılması. O da duyduğumuz kadarıyla Temmuz'un birinde falan açılacak. Bulgar vatandaşları gelmeye başladı. Daha da canlanacak burası. Daha da hareketlenecek. Yani yavaş yavaş bize bir can suyu geliyor. Biz de ondan yürüyüp gidiyoruz. Burası bir turizm kenti. Yani başta turizm kenti. Biz turizmden geçinen bir kent olduk artık. Bu demektir ki Dünyanın en büyük sınır kapıları ve en çok sınır kapısının olduğu kentlerden bir tanesiyiz biz. O zaman biz turizm tabii ki hem Yunan'ı bekliyoruz hem Bulgar'ı bekliyoruz ve dünyanın her tarafındaki insanları bekliyoruz buraya. Sadece Bulgar ve Yunan değil, şu anda kapı kapalı olduğu için onları bekliyoruz ama biz diyoruz ki dünyanın her tarafından insanlar Edirne'ye gelsinler. Edirne'yi görmeden bir turizm sezonu olamaz. Tekrar söylüyoruz. Maske, mesafe ve hijyen. Bu üçü olmazsa olmazımız.